Niye öyle yapıyorsun oğlum?
Nasıl yapayım oğlum?
Ekranı nasıl göreceksin?
Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir. Bugün sizlerle beraber Kore'den gelmiş abur cuburları test ediyoruz. Yanımda Hamza. Hoş geldin kardeşim.
Eyvallah hoş bulduk kardeşim.
Eyvallah eyvallah. Sol yanımda da Tufan Şan var. Tufan gel.
Selamünaleyküm.
Oo! Arkadaşlar bugün ekiple birlikte Kore'den gelmiş abur cuburları test ediyoruz. 12-13 arası bir abur cuburumuz var. Öyle çok bir şey yok. Tüm
10 adet.
12 buçuk.
12 12-13 tane dedim.
12 buçuk ne amına koyayım? Tam adet.
12-13 arası dedim. 12 buçuk yapıyor.
Evet adet.
Ha
12.75 de olabilir. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp yorum atıp hemen o zaman abur cuburlara geçelim.
Yorumlarda da
Kanala
salak amına koyayım.
Kanala abone olup yorum atıp beğenip like at ananın amı Kanala abone olup yorum atıp yorum kanala abone olup beğenip yorum atıp
Oha amına koyayım.
Kanalım beğensinler.
kanalım abi ne
Kardeşim kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda da güzel şeyleri yazmayı unutmayın. Seviyoruz sizi videoya geçiyoruz. Allah'ım hadi.
Geldi.
Allah.
Allah kanka Tomato.
Kanka. Woohoo.
Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi domatesli bir krakerimiz var. Sence ne bu?
Domatesli kraker.
Bence de öyle.
Burada ne yazıyor burada? Hani
Oni Oni Chan. Şurada da BTS yazıyor.
Açalım bakalım ne çıkacak. Dayı bu gavurlar yapmış ya.
Oo.
Bizimki
Oğlum bunda domuz momuz yok değil mi?
Yok yok.
Oğlum dom siz domuz yediniz mi lan bir yere?
Alıştık ya.
Yedik ya.
Yediniz değil mi?
Yedik yedik yedik.
Allah belanızı versin oğlum sizi.
Tamam arkadaşlar hemen bir açalım bir tadımıza geçelim.
Oo.
Nasıl?
Klasik kokuyor lan. Bir şey kokuyor.
Bu koku bir bana bir tanıdık geldi.
O domates salçalı bir şeymiş gibi değil mi ya?
Tanıdık geldi.
Değil.
Tamam. Bana abi yemiyor bundan.
Neden oğlum? Ceza.
Ceza ceza.
Siktir lan.
Şöyle buyur. Nah bir tane.
Ey Allah.
Nah bir tane sen al.
Ver bakalım.
Ya.
Nah bir tane.
Hmm, Onun gibi.
Kraks baharatlı yeşil olan.
Aynen.
Aa,
Sen beğendin mi?
Ben beğendim güzel. Kaç veriyorsun onun üzerine?
Yani.
Kanka bu alışık olduğumuz bir tat.
Evet.
Ben buna 5 veriyorum.
Ben de beş veriyorum.
Ben de 7 veriyorum. Niye? Bir farkım olsun oğlum.
Ver bir tane daha var
Al, alırsın.
Benim olsun mu?
Olsun al.
Eyvallah.
Rica edelim. Hamza Bey opsiyonlanmıştır. İkinci ürünü alalım hemen Hamza.
Oy, bu nedir lan?
Pokemon.
Pokemon ne amına?
Pikachu.
Su mu ne bu amına koyayım?
Ya.
Hemen tanıt.
Bir göster amına koyayım.
Arkadaşlar böyle bir mineralli su gibi bir şey şeffaf.
Aynen.
Bakın böyle.
Mineral gazlı bak baloncuklar var.
Oo gazlı.
Oo kanka ben bunu içemem ağzım hafta oluyor ama.
Oy!
Oo biberonlu.
Bunu yarrağıma taksam böyle.
Hadi tak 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 tak.
Hadi tak tak tak.
Cebimdeki dildoyu yerleştireceğiz. Allah.
Ver şunu.
Hayır kanka.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Dur bir dışın, dışından almamış bak.
Ağızdan sıkacak.
Kanka belki burada aroması var.
Lan dışından açılmamış.
He.
Ya amınıza koyayım sizin ya.
He, burada
İnsan Kore'ye hiç gitmez mi hayatında ya?
Sen sanki çok gittin amına koyayım.
Gittim.
kaç kere? Bakayım koklayak koklayak.
Kok kok kok. Sıkmayacağım yemin ederim. Güzel güzel. Güzel güzel.
Oo! <laughs> Dur ben vereceğim ağzına.
Kokusu iyi.
Ağzına ben ver.
Hayır oğlum bak. Bak başka kıyafet dur bir dakika.
Kanka ver ver.
Açmamışsın kanka açmamış ya.
Ya.
Nasıl lan tadı?
Çok güzel lan.
Güzel ha. Kanka limonlu gibi. Ver lan biraz.
Ne? Limon mu? Böyle limon mu olur oğlum?
Oğlum çok güzel lan. Bak hepsini içiyor.
Kanka Çok kötü bence.
Az gaz var sanki ya.
Gaz var oğlum gazlı gazlı.
Gaz var var. Ben içtim güzel. Sen de içtin güzel. Sen de içtin güzel.
Yarrağım ya.
Lan nasıl ya?
Ben beğenmedim abi.
Yani güzel farklı bir tat ama dışarıda görsem bir daha almam aga.
Ya içilmez bir daha ya. Boğar.
7 veriyorum ben.
7.
Sadece şişesi için alırım belki. Onu da sonra kullanmak için.
Sulu de. Kaç veriyorsun?
İki.
Ben de 5 veriyorum dayı. Gazsız olduğu için ice seviyorum ya biraz. Ağzım yara oluyor bildiğin üzere. Bu benim için ideal bir içecek. Ben bunu 5 verdim o yüzden.
İdeal içeceğe 5 verdim. Vay aman.
O zaman yeni
Yeni ürün.
Yeni ürün gönder.
geliyorum.
Gönder.
Geldi.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Jelibon mu bu ne amına koyayım?
Dur al sen tanıt al.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeni ürünümüz bu. Ürün Kore'den geldi. İthal.
Aynen.
Türkiye'de bulamazsın kardeşim. Dışarıdan gayet güzel 10 numara 5 yıldız bir görüntüsü var. Hemen açıyorum.
Dur aç lan bu DNR'daki kart şeyleri oluyor ona benziyor mu?
E, ona benziyor.
Al aç.
DNR'da ne?
Kart şeyleri oluyor ya futbolcu kartları.
Kart alıyor ya.
Ha bilmiyorum. Biz bakkaldan alıyorduk küçük
Nasıl bilmiyorum ya.
Biz de D&R'dan almıyorduk
bunu.
Güzel.
zaten.
Gidip bakıyorduk zaten. Düzgün aç ya.
<laughs> Bu ne lan?
Attırdın ya. Attırdın her yere.
Kanka bunu bir şekilde yapması var mı acaba?
Ya orası çocuğu.
Bunun gibi bir şey mi?
Sen anlıyormuş gibi de oku ya.
Ne bileyim belki resim.
Ye ye böyle yiyelim oğlum.
Kokusu güzel.
Aa banana.
Sakız mı acaba?
Ha oğlum burada open yazıyormuş zaten abi.
Evet. Vallahi ben bak açtım.
Ben de oradan açtım oğlum.
Ama sen malsın abi.
Ya, aa üstünde dövme var lan sizin dövmeniz ne?
Ya ne dövmesi ya?
Hello Kitty var.
Bende de Hello Kitty var.
Bende Sünger Bob lan bu.
Ya ne bileyim.
Aa bu arada parça parça mı yiyelim lan?
Şöyle bir şey. Attın yedin mi direkt?
Ha güzel.
Güzel mi?
Ben yemem bunu amına koyayım ya. Kötü.
Yani garip kanka salam gibi bir salam gibi yani garip.
Yenmez bu oğlum lan.
Kanka o kadar e benim ama o kadar da kötü değil yani.
Ay kustu. Ben bunu yemem dayı. Ya çok yumuşak ve çok muzlu.
Ne bu oğlum ne bu?
Bu kanka bence jelibonumsu bir şey.
Ben bunu beğenmedim açıkçası. Koreli arkadaşlar bunu nasıl yiyorsunuz anlamıyorum. Sadece paketini beğendim.
Ben buna bir veriyorum.
Ben de bir veriyorum.
Ben 8 verdim gayet beğendim.
Ya.
Abi çok kötü ya. Al onu eve götür yersin.
Tamam kanka Kore'de verdim.
En sevilen sensin.
Tamam.
Ama ikinci yiyeceğimiz kaçıncı yiyecek lan bu? 4 veya 5 ya gönder ya.
Ya siktir et ama.
Oo patatolu.
Oo.
Ballı mı? Oo!
Ha.
Arkadaşlar şöyle patates cipsimiz var bu ballı. Ballı cips mi olur dayı?
Ballı bir de potato.
Oo. Güzel lan.
Öyle aa gibi kokmadı amına koyayım yani.
Ah ah. Hmm.
Yok kanka.
Ben bunu yemem.
Ben buna bir puan veriyorum. Hiç güzel değil. Yani balı sanki şöyle ufacık bir sürtmüşler.
Yani ben bunu yemem dayı.
E benim amı bitirdin amına.
Ben buna 5 veriyorum. Ama böyle arka arkaya yenince tıkıyor dayı ya.
3 veriyor.
Ha, koyun.
Bir. Hiç güzel değil.
Arı ne alaka oğlum ya?
Bal ya amına koyayım.
Bal işte.
Ha.
Ben de bir verdim.
Bizi de Kore çok sikliyor sanki ama.
Yenisi geldi.
Yeni ürün gönder.
Oo!
Mandalina suyu.
Mango man.
Yok lan limon oğlum.
Olabilir.
Mogu adı Mogu. Limon.
He.
Armut suyu amına koyayım bu ya.
Ya nereden biliyorsun amına koyayım?
E benim amı ya.
Tanıt.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle bir dış görünüşü var. Ya ananızı sikerim. La, la! Ya oğlum işte Türkiye'deki enerji içecekleri oluyor. Ona benzemiyor mu?
Bence bu kapipal öyle bir şey.
Olabilir. Aç bakayım. İlk ben içeceğim.
Dur lan dur tamam. Rejiden hemen bir bardak istedik. Geldi teşekkürler. Kokla. Dur o zaman dökelim öyle kokla.
Heh.
Amına koyayım bardaksız içemiyorsunuz. Ben
Kanka
Ben de.
şişeden içeceğim.
içinde parçacık var bunun. İçin değil.
E tamam.
Tamam için.
Pulpy gibi bir şey.
Yiyor mu?
Nasıl?
Yiyor mu?
Hiç güzel değil lan. Hiç güzel değil oğlum. Ben hiç beğenmedim ya. O içindekiler ne jelibon jöle gibi.
Iy! İğrenç.
Beğendin mi?
Ha mangoymuş lan mango yazıyormuş zaten.
Ne dedim ben size?
Kanka mango parçacıkları var. Bildiğim gibi Cappy Pulpy'nin mangolu ver.
Ben beğenmedim bunu. İçindekiler bana jöle gibi geldi ağız.
Portakallı o Pulpy alırım daha güzel.
Evet. O da en azından ufak parçacık.
Evet.
O güzel oluyor.
Hmm.
Kore'dekiler de diyor Türkiye'de Pulpix. Lan çalkalayacakmışız amına koyayım. Ben buna 5 veriyorum.
Ben bir veriyorum ya.
Ben de bir veriyorum.
Niye öyle bakıyorsun? Hiç vermedim. Ben buna 5 veriyorum. İstiyorsan eve götürebilirsin. Al.
Yok.
Gönder hemen yeni ürünü.
Oo bak arkadaşlar jelly bean bunlar biliyorsunuzdur.
Oo.
Jelly bean.
Bezelye. Bunlar jelibon.
Ha.
Biliyorsunuz mu? Yediniz mi?
Ben hiç yemedim hayatım.
Bilmiyorum.
Neredeydin Kore abur cuburunu sen?
Ben size aldım yedirdim oğlum ben bunlardan.
Ha tamam hatırladım lan.
He.
Bir hafif sert oluyor böyle. Tamam biliyorum. Oo bunlar güzel
Oo aç
Bunlar fena o
oluyor oğlum.
bakayım.
Bak bak bunları en çok sevdiğim şey ne biliyor musun?
fena oğlum.
Ezdiğin zaman beyazlaşıyor ya böyle.
Evet. Bak.
Oğlum ayak kokuyor lan.
Hmm.
İyiymiş o.
Hmm.
Morları iyiymiş.
10 üzerinden 15 veriyorum. Çok güzel.
On.
Oğlum güzel güzel.
Bunlar güzel ya. Bu benim olsun mu?
Olsun oğlum.
10 veriyorum ben.
Sen 10.
Sen kaç veriyorsun? Ben 15 verdim. Ben çok seviyorum.
Adam.
Evet güzel bayağı.
Bir tane ver ya.
Ne?
Arkadaşlar ürünler gittikçe azalıyor. Kore abur cuburlarını genel olarak beğenmiyor. Bakalım bu işin sonu nereye gidecek? Yeni ürün gönder.
Gittiğimiz yol yol değil ama manzarası güzel.
Arkadaşlar şöyle pamuk şeker gibi paketin içinde bize şey geldiler de bu ne süt mü? Dayanamıyorum ya. Açalım bakalım ne çıkacak.
Bir sor bakayım Speak Rush falan.
Speak
Kanka yarrağım gibi bir şey bence o ya.
Oğlum bu ne lan?
Lan benziyor da zaten amına koyayım.
Bu ne lan? Dur oğlum bu ne?
Onu bir çıkart da bir gösterek ya izleyenlere. Bu ne amına koyayım öyle bir nasıl bir şey? Yanında kaşık da çıktı.
Lan ee, şöyle.
Aa, oğlum bence bu
Jel gibi bir şey mi? Jöle jöle.
diş diş şeyi bence o. Dişe yararlı bir şey.
Jöle.
Sallamayın ama. Jöle ol.
Jöle kanka.
Iy.
Kanka
Kıvamını gösteriyorum.
iyi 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 yenir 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 ya.
Ben deneyeyim mi sizin için?
Dene o iyi iyi olur.
Tamam dene dene. Vallahi olur ya. Al.
Ver.
Al bundan da.
Oğlum bu ne lan böyle kağıt kaşık mı
Dokun.
Du- Oğlum.
vermişler amına koyayım?
Lan güzel de kokuyor ha.
Bu mu acaba lan?
Garip bir kokusu. O galiba ver bakayım.
O oğlum.
Ben onu siksen yemem.
Yenir oğlum yenir. Nasıl yemeyeceğiz?
Ben normalde de jöle seven bir insan olduğum için
He.
Saça da sürebilirsin bak bunu.
ananı sikeyim.
Al elini at ağzına ya.
Lan yap lan. Hüple tüple.
Hani bir tane adam var ya <laughs> yap.
Heh.
Nasıl?
Kanka denemeseniz daha iyi.
Yemin etsene.
Iy, De Bekir de sen videosu.
De de dene dene.
O.
İğrenç kanka.
Hüp yap. Yap.
Bak ben buna bir bile vermiyorum.
Aa!
Beğendi beğendi.
Kanka çok kötü.
Çok çok kötü çok kötü çok kötü.
Bir tane daha.
Boğazına kaçtı amına koyayım.
Yapma yapma kusma.
Çok kötü lan.
Kanka iğrenç tadı var abi. Bir bile vermiyorum.
Ye hayır ye ye ye.
Ya öyle kusturacak kadar bir şey değil.
At onu ağzına.
Ama kötü.
Oğlum bu ne kokuyor? Kokladınız mı hiç?
Evet. Domestos kokuyor. At onu ağzına. Lan at bir şey olmaz.
Kanka böyle saç spreyi gibi amına tadı.
At ağzına onu. Abartma kanka o kadar da değil ya.
İğrenç.
Bak kusturacak gibi değil ama tadı çok kötü. Direkt çöpe at amına koyayım.
At at direkt. Al paketi de burada. Ben buna sıfır veriyorum.
Eksi beş.
İlla her şeyi farklı vereceğim amına.
Evet.
Sıfır sıfır.
Farkımız tarzımız kardeşim.
At bunu da.
Oğlum bu iğrenç.
Kore'yi kınıyoruz.
Oh, oh my God.
Yeni gelsin mi?
Gelsin.
Akıp gelsin bab. Amına koyayım nereye attın?
Oğlum nereye attın ya?
Pardon kanka. Oba geldi.
Ay. Ay.
Arkadaşlar bu çikolatalı sütlü cookie direkt biliyorum da direkt hemen jump mump yazdığı için biliyorum.
Can bunu yiyen zıplıyor ama. Bir tane
Anlatırım.
Niye iki tane?
mi var içinde amına?
Hayır oğlum var var.
Evet iki tane. Bu ne oğlum?
Al.
Dört tane mi var içinde?
Ya oğlum ne sik kadar bir koli ya.
Paketlemesi de şöyle bir şey.
Koreliler cidden bunu mu yiyor kanka?
Ya dur bir.
Chewy, Chewy Choco Chip Cookies.
Aa.
Oo kokla.
Kok. Kanka çok güzel.
Oğlum çok iyi kok.
Şey gibi kokuyor.
Oo.
Çikolatalı kek oluyor ya.
Oo.
Oğlum bayağı iyi.
Dışarıdan da şöyle güzel bir görüntüsü var.
O yediğim beyaz şey içinde var bu arada haberin olsun. Ben bunu yemem. <laughs> Ben bunu yemem. Çok kötü.
Neden?
Çok kötü oğlum ben bunu yemem.
Ne?
Ben sevmiyorum oğlum kek mek.
Kokusu mokusu güzel de öyle çok bir tadı yok yani.
Evet.
Sünger gibi bir şey. Bunu yemiyorum hatta.
Ben hani beğenmiştin? Yesene.
İçindeki o şey çok kötü.
Sünger gibi kanka.
Ben bunu yemem dayı.
Bu Koreliler mal mı ya?
Nasıl biliyor musun? Bayatlamış kurabiye gibi.
Ha?
Eh.
Kaç veriyor? 3 sen.
İki.
Bu da benimki. <laughs> Ben de bir veriyorum. Ben de bir oğlum gerçekten ben hiç beğenmedim. Ve kek sevmem ben. Diğer ürünü alalım hemen.
Oo sosisli.
Oğlum domuz olmasın bu dayı.
Dog diyor oğlum köpekli amına koyayım.
Al.
Hot dog pişmiş köpek.
Dayı ben köpek möpek yemem.
Oğlum bunlar Çinli ya.
Göster.
Şöyle hot dog yazıyor pişmiş köpek veya Ah!
Hep de aynı tepki verin.
Dayı ben domuz olduğu için buna ben
Pişmiş köpek değil oğlum yanlış anlatma insanlara amına koyayım.
ne anlat? Anlatsana ya şunu. Anlat.
Sosisli hot dog.
Pişmiş köpek zannettim. <laughs> Tamam.
Oğlum bu ne lan pipi gibi amına.
Oha!
Harbi pipi gibi bakın lan işte.
Kanka bu domuzlu. Bu domuzlu. Koklasana. Kanka bu...
Iy.
Kanka.
Harbi mi ya? Ananı.
Sana yemin ederim bak o pizzada o domuzlu pizzadaki o
Iy,
Ver ya.
koku var.
iy. Yok kusmak yok yemek yiyeceksin.
Kuruyor kuruyor. Lan oluyor oluyor.
Yiyeceksin. Ağzına attın. Yedi kanka domuzlu şey yedi.
Oğlum yine mi domuz yedim? Ananı sikeyim.
Bak sana yemin ederim domuz tadı sana dedim ya tavuk gibi garip bir şey var.
Kanka.
Aynı o koku var bunda. Ben yemem bunu.
Yüzde yüz domuzlu bu. Yüzde yüz.
Yine domuz yedim.
Yedi lan yedi. Uyardığımız halde yine yedi. Orası çocuğa.
Hayır.
Dinden çıktın.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Böyle bir şey mi bu?
Amin. Gittiğimiz ülkede de böyle yapmıştım. Getirmiştim ya geri şeyden.
Doğru.
Yesene aç.
Hayır yemeyeceğim.
Oğlum bu, bu yanlış. Adam Müslüman.
Nasıl? O da yiyordu. Aç.
Ben yem hayır.
Aa! Ben buna sıfır veriyorum oğlum ya. Hatta ben bunu arayıp polise şikayet edeceğim.
Ne diyeceğim amına koyayım?
Ne diyeceksin?
Ben yan.
Domuzlu yapmayın mı diyeceğim.
Aynen dayı çok kötü ya. Biz Müslümanız. Helal kesim lazım bize.
Yüzde yüz arkadaşlar bu arada yüzde yüz domuzlu. O zaman yenisi geliyor.
Diğer ürün gelsin.
Bu orospu çocuğu yemiş. Mış yemiş.
İnsansın lan.
Oreo'lu mısır patlığı.
Şöyle açıklayayım yol.
Lan amına koyayım biraz bekle ya.
Ama
Dayanamadın mı yani ciddi? Oraya gördün götün başın ayrı oynadı değil mi hemen?
tadı çok güzeldi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Oreo'lu patlamış mısır.
Oğlum bayağı ye acil.
At, at ağzına bir tane.
Sen seversin.
Sen seversin bunu.
Oo,
Al bir tane daha.
Görüntüsü de şu şekilde böyle hafif patlaklı bir şey. Yani güzel.
Bayağı.
Güzel güzel. Kaç veriyorsun sen?
7.
Sen?
Buna 7 veririm.
Ben de 8 veriyorum.
Yolda.
Buna 8 de veririm ya.
8 de veririm de.
Ben o zaman 9 veriyorum.
Yolda yemişsin.
Güzel güzel.
Harbi kaşar bir insansın ha.
Farklı oğlum bayağı iyi olmuş. Yani şey gibi değil. Çikolatalı mısır patlağı gibi değil. Bunlar hani böyle bayağı basit oluyordu. Bu bayağı oraya tadı geliyor yani.
Ya direkt şey gibi patlatmışlar. Eliyle böyle kırmış Oreo'yu dökmüş üstüne.
Aynen öyle. Mükemmel.
Eliyle yapmamıştım ben.
Yapmış yani.
Nereye yapmış?
Eline eldiven giymiştir ya. Ver hemen yerini ver.
Sen orospu çocuğu musun lan? Diğer ürün geldi.
Değil evet.
Eyvallah.
Eyvallah. Ya oğlum ben bunu biliyorum.
Bu ne?
Arkadaşlar ürünümüz şöyle. Görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen değil lan bu. Dikdörtgen dikdörtgen neydi bu?
Dikdörtgen.
Kare oğlum onlar ya.
Hayır dikdörtgen oğlum.
Kare.
Kare bisküviye benziyor. Lan Türk. Anı yazıyor. Anı yazıyor.
Vay be.
Lan Türk.
Ya anı yazan her şey Türk mü amına koyayım?
Açıyoruz.
Kanka o ne demek lan?
Mantığa bak amına koyayım.
Dur la dur la.
Ben bundan yemem.
Nasıl yemem oğlum?
Bunda da domuz vardır amına koyayım.
İki tane var kanka.
Ben bunu tam siz yiyin ya ben yemem.
Yok lan dört tane.
E böl am bir böl bakayım.
At, at direkt ağzına.
Oğlum şunun büyüğü dur lan hadi lan.
Yani öyle çok güzel bir şey değil.
Aldın ya.
Dış görüntüsü bu. Böyle bir şekil var. Arkasında da çikolata kaplaması var ama ben beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
2 puan veriyorum. Türkiye'de bundan kat kat daha güzelleri var.
Ben bir veriyorum. İyi iyi. Bir verdim çok kötü kanka. Hamza Bey kaç ürünümüz kaldı?
Bir.
Son üründe miyiz?
Tamam gönder. Son ürün bu mu?
Son.
Ve son ürüne geldik.
Kokika.
Ben bu ürünü hiç Türkiye'de görmedim. Umarım güzel bir üründür. Yiyelim bakalım neymiş.
Bu arada genel olarak Koreliler mal mı?
Mallar.
Yani iğrenç her
Değişik.
Bizim kanka bizim çikolatalarımız şeylerimiz daha güzel bence.
şeyi. Tabii canım.
Güzel al bunu bir ye. Şunu bir ye.
Ver bakalım. Öyle bildiğimiz KitKat görüntüsü var yani.
Güzel lan.
Farklı bir olayı yok.
Dalga ye dalgam büyüsün. Ben beğendim.
Bizim buradaki KitKat'lar daha güzel.
Vallahi bir.
Bunun içinde ne var ki şöyle ya?
Bir veriyorum çok kötü.
Gofret mi var şunun içinde bak be.
Ya ben mi yaptım ama <laughs> çikolatayı ya?
Ben buna 7 veriyorum dayı çok güzel.
Kötü kanka ya. Ağzımın tadı düzelsin en azından jeli celmel mango içeyim.
İç iç. Ben buna 7 veriyorum ya. Nestle o da oğlum. Atatürk'ü gören çikolata.
Atatürk'ü gören çikolata.
Aa helal yazıyor lan.
Sonunda helal bir şey bulduk.
Helal olsun be.
Annen yazıyor orada.
Arapça ya.
Ananın amını s- Oğlum hayırdır lan?
Tamam lan çikolatayı meydanda yamak.
Helalmiş.
Ha helal. Arkadaşlar Kore abur cuburlarını test ettik. Yüzde kaçını beğendin?
Yüzde otuzunu beğendim galiba ya.
Sen yüzde kaçını beğendin?
Yüzde onu falan.
Beğendin.
Beyler helal bu gel gel gel.
Nerede yazıyor?
Bak aynı aynı değil mi abi?
Tamam lan helal helal.
Oğlum belki de belki de sağlayıcının logosudur.
Ama helal yazmıyor.
Arkadaşlar ben de yüzde 58-59'unu beğendim.
Saydın mı lan?
Saydım.
Ya 58-59 nasıl bir oran ya?
Ya oğlum güzel işte.
58 buçuk.
58-75 de olabilir.
He.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle abur cubur test videoların devamı için like atıp kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet.